Evet, ismi neydi?
Ali.
Ali'ye kocaman bir alkış alabilir miyiz? Sahnemize geldi. Asistanlık görevini üstleniyor şu an. Evet, turuncu fularımızı taktı. Balonlu bir kutu. Örtü. Balon örtü. Hala balonlu örtü. Hala balon var.
Oradan yandan gir.
İyi. Balonu patlatacak mısın? Oradan patlatacak mısın? Bebeğim, bebeğim. Çok sessiz balondu ha. Balon ne? Ana balon kuş oldu.